Sizce Karacabey Belediyesi seçimini kim kazanır?
Bilemeyiz. Allah bilir.
Parti alır. CHP başa baş gidemez.
Peki, teşekkür ediyorum. İyi günler. Sizce seçimi kim alır? Belediye seçimlerini kim alır?
AK Parti alabilir, Parti alabilir.
Belediye başkanı seçimlerinde oyunuzu kimden yana kullanmak istersiniz?
AK Parti.
AK Parti, AK Parti. Başkasına kesin.
Siz?
AK Parti aynı.
Karacabey yapılan hizmetler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Karacabey'e yapılan hizmetler hakkında öncelikle yollar çok şükür ki bitti. Yollardan artık gına gelmişti. Geçen sene de Ramazan'a kadar, yani şu an daha yeni bitti. Önümüzdeki Ramazan başladı. Şimdi devam ederken bitti. Yollarla birlikte sular kesiliyor sürekli. Elektrik zaman zaman kesiliyor. Su ama çok sık kesiliyor. Yani suyun kesilmemesi lazım kesinlikle. Hele ki Ramazan günlerinde. Ama yani daha iyi olacak gibi düşünüyorum. Ali Başkan'la devam edersek bence çok daha iyi olacak diye düşünüyorum.
Ali Başkan'dan memnun musunuz?
Ben şahsen memnunum. Ufak tefek şeyler var ama yani şahsen memnunum ben.
Yerel belediye seçimlerinizde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Ali Başkan'la devam etmeyi düşünüyorum ben.
Teşekkür ederim.
Memnunuz, herhangi bir sıkıntı görmüyorum ben. Yapılan hizmetten de memnunuz. Herhangi bir sorunumuz da yok. Hayırlısı kimse o olsun ama şu anki yönetimden memnunuz.
Seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Karacabey yapılan hizmetler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onu çalışıyor reis, iyi.
Memnun musunuz? Seçimlerinizde oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Valla Büyükşehir'e, CHP'ye, buraya da AK Parti'ye.
Sence bu seçimde kim alır dayıcım?
Hangisi hayırlıysa o alsın.
Sen oyunu kime vereceksin? Bu belediye seçimleri hangi partiye alır?
Devam etsin diyoruz bu.
Sen oyunu hangi partiden yana kullanmayı düşünüyorsun?
İşte ya gene AK Parti.
AK Parti'den memnun musun?
Bak tabii. Gene AK Parti tabii.
Çok
Gelecek olan ne yapacağını bilemeyiz. Gene bu devam etsin diyoruz yani.
AK Parti'den memnunsunuz ve devam etmesini istiyorsunuz.
Tabii.
Yapılan hizmetlerden memnunsunuz.
Oluyor yani onlar her şey meydanda. Onun ne yapacağını bilemem. Hiç olmazsa gördüğü, tanıdığımız kişi, bildiğimiz kişi devam etsin dursun bize, bana göre.
Çok teşekkür ederiz. Çok
Seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Belediye mi?
Evet.
Bir şeye vermek istiyoruz. Bu DEM Parti.
Başkanı seviyorum. Ha, Ali Başkan'ı ben seviyorum. Oyumu yine ona vereceğim.
Siz efendim kime vereceksiniz?
Ali Başkan'a vereceğim. Hayır.
Ali Başkan'ın hizmetlerinden memnunsunuz.
Memnunuz, seviyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Kime oy vereceksiniz?
Düşünmedim daha.
Bu seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ay işte bu olmadı. <laughs> O bende kalsın ya. Yine.
Ben de çekimser.
Yeniden Refah.
Yeniden. Efendim seçimde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Gönül Avil.